Gerçekten bugün Balıkesir için çok önemli yerlerden bir bölgede bulunuyoruz.
Evet.
İşte Tarihi Paşa Camii'miz, asırlarca yıllık ecdadın bize armağanı, yadigarı, bir başka ifadeyle bu toprakların Türk yurdu olduğunun, Türk İslam yurdu olduğunun, Türk milletine ait olduğunun mührüdür bu Paşa Camii, türbeleri, Karesi Türbesi.
Evet.
Şimdi bu kadar bu tarihi yerlerle iç içe olan bir bölgede yeni çarşımız var ve şu anda yeni çarşımızın bir bölümünün çatısının üzerindeyiz. Ve yine işte görüyoruz bu yeni çarşının betonları artık beton özelliğini kaybetmeye başlamış. Niye? İşte karşıda gördüğümüz gibi çatı bel vermiş, çatı göçmüş, kiremitler ayrılmış ve yağan yağmurlar içerilere sızmaya başlamış.
Çatı. Evet.
İşte burası alınmayan bir çatı. O kadar kötü izbe bir Balıkesir'e yakışmayan, Balıkesir'in bu tarihi bölgesine yakışmayan bir manzara var ki işte yine bacaları görüyoruz. Allah muhafaza düştü düşecek. Ben her buraya gelişimde içim sızlayarak bu çirkin manzarayı izliyordum.
Son derece iptidai bir şekilde kalmış başkanım. İşte görüyorsunuz yani.
Gerçekten yani düşmek üzere, Allah muhafaza yani.
Evet.
Hatta şu karşı şimdi geçen hafta çatısının tamamı yapılan bölümü şu yeni çarşının.
Yapılan yer değil mi?
Belki ufak tefek çok aşırı artık kiremit kırılmış, bir iki kiremit değiştirilmiş olabilir. Ama onun haricinde görüyorsunuz bu çatılar yaklaşık 50-60 yıldan beri hiç ele alınmamış. Sadece çatılar mı?
Evet.
Yeni çarşı ele alınmamış. Adı Yeni Çarşı ama eskimiş, köhneleşmiş bir çarşıydı. Ve yine burada Balıkesir'in çok önemli sayıda küçük esnafımız mevcut. Bunlar hem kendi evlerine bir dilim ekmek götürme hem de yanlarında birkaç kişi çalıştırarak gerçekten toplumda bir sigorta görevi de yapıyorlar.
Evet.
Yani bunlar işsizliğin azalmasında da ciddi bir katkı sunan esnafımız yaşıyor buralarda. İnşallah bu çalışmalar sonucunda başta bu yeni çarşı esnafı olmak üzere ve Balıkesir halkı bu çarşının yapılması sonucunda çok mutlu olacak. Esnafımızın kazancı artacak. Pırıl pırıl bir görüntü olacak. Bakın burası açıktı. Bir yağmur yağdığında buraya çok çirkin şeyler oluyordu. İşte profiller çakıldı.
Evet.
Bunun üzeri şeffaf bir şekilde kapatılacak. Evet, gün ışığını geçiren şeffaf olacak.
Evet.
Yani artık yağmurdan, çamurdan, kıştan, soğuktan burası bir şekilde korunmuş olacak.